Sığır Yetiştiricileri Birliği orada ne yapacak? Öncelikle şu an yapılan tesiste düve yetiştirme merkezi olarak kullanacak. Sivas ilimiz tarım ve hayvancılık şehri olarak damızlık düve yetiştirmesi noktasındaki ihtiyaç doğrultusunda Tarım İl Müdürlüğümüz, borsamız, Ziraat Odamız ve ilgili birlikle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde yine o bölgede biz Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'ndan bedeli karşısında almış olduğumuz parselleri de süt toplama merkezi ve yine hayvancılığa hizmet edecek tesislerin yapılmak üzere yine birliğimize devrediyoruz. Düve yetiştirme merkezi olarak inşallah önümüzdeki süreçte hizmet edecektir. Hayırlı uğurlu olsun. Ben inanıyorum ki
gayret edeceğiz. Bu konuda bizlere destek veren belediye başkanımıza,
Bugün Kovalı mevkiine Sivas İl Özel İdaresi tarafından inşa edilen Canlı Hayvan Pazarı ve Ot Borsası'nın daha önce belediyemize işletilmek üzere devredilmiş bulunan bu tesisin Sivas İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne devir protokolünü imzalamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. O bölgeye yapılan tesisi bugün itibariyle Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne devretmiş bulunuyoruz. Peki Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği orada ne yapacak? Öncelikle şu an yapılan tesiste düve yetiştirme merkezi olarak kullanacak. Sivas ilimiz tarım ve hayvancılık şehri olarak damızlık düve yetiştirilmesi noktasındaki ihtiyaç doğrultusunda Tarım İl Müdürlüğümüz, borsamız, Ziraat Odamız ve ilgili birlikle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde o bölgede böyle bir tesisin yapılmasının Sivas hayvancılığına katkı sağlayacağı fikri ortaya çıkınca biz de amacımız, zaten bu projenin yapılış amacı da Sivas tarım ve hayvancılığına katkı sağlamaktı. Projenin amacına uygun bir şekilde kullanılmak üzere Birliğe devrettik. Hayırlı uğurlu olsun. Yine o bölgede biz Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'ndan bedeli karşılığında almış olduğumuz parselleri de süt toplama merkezi ve yine hayvancılığa hizmet edecek tesislerin yapılmak üzere yine birliğimize devrediyoruz. Biz inanıyoruz ki gerek Sivas Belediyesi, gerek İl Özel İdare Birliğimiz, gerekse diğer STK'larla birlikte Sivas'ın bir tarım ve hayvancılık şehri olması noktasında önemli birçok projeye imza attık. Bu projede onlardan bir tanesi. Daha önce canlı hayvan pazarı olarak kullanılmak üzere inşa edilen bu tesis yine amacına uygun bir şekilde Sivas hayvancılığına katkı sağlayacak şekilde ve Sivas'ımızı önemli bir merkez yapacak düve yetiştirme merkezi olarak inşallah önümüzdeki süreçte hizmet edecektir. Hayırlı uğurlu olsun. Ben inanıyorum ki Sivas Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği kurulduğu günden bugüne kadar amacına uygun bir şekilde sahada üreticimizin yanında üretimizi destekleyecek projelere imza atıyor. Biz de her zaman söylediğimiz gibi klasik belediyecilik anlayışı dışında şehre katkı sağlayacak her projenin bir şekilde yanında, içerisinde olacağız dedik ve bugün itibariyle de şehre kazandırılan bu projeyi amacına uygun bir şekilde kullanılmak üzere birliğe devretmiş bulunuyoruz kullanım hakkını. Mülkiyeti yine belediyemizde kalacak, kullanım hakkını birliğe devretmiş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Yapmak istediğimiz proje hayvan pazarı olarak kullanılmak üzere yapılan bu merkeze düve yetiştirme merkezi yapmak istiyoruz. Bu Orta Anadolu'da büyük bir atılım hayvancılıkla ilgili düve yetiştirme merkezi yapıp ve üyelerimize, Sivas çiftçisine menfaati olmasını düşündüğümüz için böyle bir projeye destek verdiği için Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. O bir diğer parsellerde süt toplama merkezi ve tarım eğitim parkuru kuracağız. Burada da çiftçilerimize eğitim vererek Sivas tarım ve hayvancılığının kalkınmasında elimizden geldiği kadar çalışmaya gayret edeceğiz. Bu konuda bizlere destek veren belediye başkanımıza, valimize, diğer sivil toplum örgütlerine hepsine ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Abi hayırlı olsun. Abi sağ olasın. Başkanım her şey için teşekkür ediyoruz.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.